Yönetel Business Cup'tan hafta içi program. Sinan Reis. Güzel bir çalım. Çaprazdan bir şut dışarıya. Murat iyi kurtardı pası. Bir dokunuş ve top. Bir ara pası Murat Dindar.
Sonra
Kaptan savunmasına yardıma geliyor bu dakikalarda. Tekrardan Hakan kazandı. Solda boşluk var. Karşı karşıya pozisyon kaleci. Tekrardan pasını verdi. Reis'in ortası. Birer beklentisi var. İşaret geldi. Murat vurdu. Kaleci topu kurtarıyor. Çıkmada büyük problem var. Bu takıma gol yedirir yani bu tip hatalar. Kumral. Şerif'le oynadı. Hakan boş. Hakan'a doğru. Hakan bir kafa dışarıya. Güzel orada. Kumral topu aldı önüne. Kumral çaprazda içeri. Bir dokunuş dışarıya. Topu araya girdi. Bu arada oyuncu değişiklikleri gerçekleşti. Murat çok güzel bir orta. Çok güzel bir dokunuş, sonu gelmedi ama. Skorda denge. Murat. Murat sağda boşluk vardı. Murat solu oynadı. Bir şut ve top ağlarda. Murat. Murat sağda boşluk vardı. Murat solu oynadı. Bir şut ve top ağlarda. Uzaklardan bir şut Murat'tan doğrudan dışarıya gidiyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa ve topa. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa ve top. Gol. En sonunda yaptı golünü. Kaleye doğru bir şut dışarıya.
Savunmadan topu çıkartamadılar. Kontra atak olabilir mi? Savunma tekrar girdi araya. Bu arada bir şut şansı. Şut! Top az farkla dışarıda. Metehan'a gelmedi bu top. Orta alanda kaptırılan bir top şimdi. WTS takımında uzaklardan bir şut. Aman Allah'ım, çok az fark takımı. Hata çıkacak bu arada, evet bir şut. Kaleci son anda. Sevgili seyirciler. Havelsan İstanbul adını son 32